Öcünüzü aldım. Öcümüzü kutlayalım. Yeni topraklarımızı kutlayalım. Gök Hanlığından ayrılan yeni devletimizin kuruluşunu kutlayalım.
Bunları bile kutlamak zordur. Boylarımız çiçek salgınından kırılır. Böyle giderse yeni devlete millet olacak kimse kalmayacaktır.
Tuzumuz da kalmadı zaten. Bırak Erlik Ağa'nın ruhunu kovmayı, yiyeceklerimizi saklayacak tuzumuz bile yok.
Tuz sıkıntımız çok büyüktür. Bütün tuzumuzu çeçek hastalığı için harcadık. Yiyeceklerimiz hep bozulur.
Eski hanımızın uğursuzluğu Acun'a çeçek salmıştır bilirsiniz. Tuz yokluğu da kut yokluğuna işarettir. Gök Tengri yeni devletimize kut verecek han aramaktadır. Kutlu hanı oturtun keçeye. Gök Tengri çeksin çeçeği uyruğunuzun teninden.
Elbet. Kurultayın seçeceği Kutlu Han'ı oturtacağız keçeye.
Kurultay Gök Tengri'nin kut verdiği hanı seçer. O da benim.
Bir an önce seçip keçeye oturtalım.
Obamda çeçeğin sarmadığı tek bir ocak kalmadı.
Kutluhan gelsin, çeçek salgını bitsin.
Doğru dersiniz. İlk yapacağımız hanımızı seçmek olmalı. Göktengri ona kut versin. Mut versin. Tuz versin. Şifa versin.
Tuz. Bu kadar beyaz altın. Senin armağanın mı?
Esenlikler dilerim begler. Yaranız sağ olsun. Soyunuz çoğalsın. Sizlere armağan olarak yalnız tuz getirmedim. Çeçek belasının şifasını da getirdim.
İşgalden ya da Türkleri bölmekten bahsedip onları suçlamayın derim ben. Yeni boy begleri karşılarında olduğumuzu düşünmesin.
Doğru dersin. Yanlarında olduğumu bilmeleri gerek. Yoksa başka türlü kazanamam güvenlerini.
Balamir kuşkulanır. Uyanık olun.
Teyinim ben gelmeyeyim. Balamir'in oracıkta kellesini keserim. Sonra bu iş başlamadan biter.
Haydi Saltuk. Haydi bin atına.
Batuga. Sağ salim git. Sağ salim bana dön.
Sağ salim kal. Döndüğümde sağ salim bulayım seni. Bakın. Ben çeçeği atlattım.
Sizler de, boylarınız da hep birlikte bu salgını atlatacağız.
Nasıl?
Sizler de bilirsiniz ki Çin imparatorları gün gelip zehirlendiklerinde ölmesinler diye her gün az az zehir içerlermiş. Çünkü öldürmeyen zehir güçlendirir. Böylelikle zehir aşısı olmuş olurlarmış. Künata da benim buyruğumla bu beladan bir şifa yaptı. Eğer siz de teninize Künata'nın şifalı otlarla zayıflattığı bu çeçekli kandan sürerseniz bedeniniz çeçeğe karşı güçlenmiş olur. Çeçek aşısı olmuş olursunuz.
Olmaz öyle şey. Herkesi öldüreceksin.
Neden amca? Sen gayet sağ görünürsün. Sana da aşı yapmadık mı? Neden saklarsın?
Söylesene Balamir. Sen şifalandığında beklerden mi saklarsın?
Çeçek, Erlik Kağan'ın kara ruhudur. Beni o ruhtan Gök Tengri'nin kanıma koyduğu kut korur. Sizin şifanız değil, Gök Tengri'nin kut vermediği kara kemiklilere yaparsanız ölürler.
Akkız da kurtuldu Balamir. O da kara kemiklidir. Yoksa han kızı da biz mi bilmeyiz?
Sen de kara kemiklisin. Gözümüzün önünde kendine çeçek bulaştır da inanalım. Bildiğim çeçekten pek korkarsın. Haydi bulaştır da inanalım.
Tabii hasta olursan kaşına kaşına ölürsün. Ateşte yakılıp Erli Kağan'a köle olursun. O da var. Haydi.
Kes. Teyze. Bizi bu gece burada konuk edersin değil mi?
Elbette.
Beyler. Düşünün. Kararınızı verin. Kabul edenler yarın otağıma gelip şifalarını alsınlar. Hem kendilerine hem de boyunuzu uygulayın. Ama merak etmeyin. Kabul etseniz de etmeseniz de tuzlar sizindir. Dahası da gelecek. Tuz sıkıntısı olmayacak.
Yeğenim, karşılığında ne istersin? Onu söylemedin.
Hiçbir şey. Türk bir olsun. İyi olsun isterim.
Aksak Tegin çok yaşa! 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 Aksak Tegin çok yaşa!